Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falıyla. Bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Ayrıyeten güzel mesajlarınız için çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım sizi yakın gelecekte neler bekliyor. Arkadaşlar burada çok güzel bir barışma kutlaması var. Bir çift tekrardan birlikte ve karşılıklı oyun oynuyorlar. Yani çok güzel bir barışma var. Çok yakın bir zamanda olan bir barışma olacak bu. Yaklaşık bir veya iki vakte kadar bir zamanda gerçekleşiyor bu. Veyahut barışmışsınız sevdiğiniz biriyle, fark etmiyor, kardeş olsun, arkadaş olsun, sevgili olsun, eş olsun. Sevdiğiniz bir kişiyle bir barışma var arkadaşlar. Ve çok güzel vakitler geçiriyorsunuz arkadaşlar. İsminde T harfi bulunan bir kişi bu. Veyahut soy isminde T harfi var. Burada büyük bir yılan var. Bir düşmanınız var. İsminin içerisinde A harfi ve M harfi bulunan birisi. Ama korkmayın arkadaşlar. Bu kişi size asla bir zaman için bir şey yapamaz. Sadece birilerini tetikleyerek sizin üzerinize salaraktan o şekilde kötülük yapmaya çalışabilir ama merak etmeyin, sizi koruyan iki göz var burada. İsminde C ve S harfi bulunan birisi bu. O sizi koruyor. Çünkü bu düşman dediğim kişiyle birlikte ya arkadaş ortamında ya akrabası bir şey. O yüzden ona yakın duraraktan sizi koruyor bu kişi. Bir çocukla alakalı bir şeyler olacak. Yani bu çocuğun kafasıyla alakalı bir problemi var. Yani psikolojik mi olacak bu artık? Kafasında bulunan bir rahatsızlıkla alakalı arkadaşlar bazı problemler çıkmış olabilir. Siz de bu çocuğa yardım etmek isteyebilirsiniz.
Ama sonucu hayırlı olacak tabii ki de. Tedavi görürse. Biraz zor aşılacak bir problem ama sonucu gerçekten çok iyi olacak. İsminde A harfi var bu çocuğun. Bir kadın var onun yanında. O kadın çok üzülüyor, evet tabii ki de. Bu siz olabilirsiniz veyahut çevrenizden biri olabilir. Kan bağı olan biri de olabilir. Siz bu kişiye yardım edeceksiniz, bu çocuğa. Ayrıyeten toplumsal olaraktan yani bazı duyurularda bulunabilirsiniz. Bu çocuğa yardımda bulunmak için. Bir süre sonra bu çocuk zaten düzelecek arkadaşlar. İki kadın var. Burada bayanın birisi biraz böyle uzun boylu, kumral tenli. Böyle isminde E harfi var. Bir kişiye bir şeyler veriyor. Kendinden yaşça küçük birine. Ve bir şeyler söylüyor, size iletmesini istiyor. Onun için çok acil olan bir şey. İsminde Z ve E harfi bulunan veyahut soy isminde bulunan harfler. Çok yakın bir zaman içerisinde, üçlü bir vakitte arkadaşlar. Bu ayın 3'ü saat 3 olabilir. 3 gün sonra olabilir. Bir yolculuk teklifi alabilirsiniz. Bu işle veyahut ailevi olaraktan, yani eş dostla anlaşarak bir yerlere gidebilirsiniz. Bu bugün de olabilir. Gideceğiniz yerde böyle ağaç veyahut böyle bir bina olaraktan bilemeyeceğim tam olarak arkadaşlar ama ikiz kule gibi bir yer var. Oraya gidiyorsunuz ve çok güzel bir vakit geçireceksiniz. Böyle yorgunluğunuzu atacaksınız. Biraz dışarılara çıkın arkadaşlar. Sürekli evde kapalı durmayın. Temiz açık havaya gidin. İsminde Y harfi bulunan bir kişi size bir teklifte bulunacak. Bu teklif sizin Evinizle, aile durumunuzla alakalı olaraktan olacak. Siz bayağı bir zorlanacaksınız karar vermek, kararınızı alıp da söylemekte, yani emin değilsiniz tam olaraktan ama bilin ki bu sonucu hayırlı olacak bir cevap vereceksiniz bu kişiye. İki katlı bir bina var burada veyahut siz ikinci katında yaşıyorsunuz veyahut değişim yapacaksınız. Başka bir binaya taşınacaksınız veyahut ev, apartman dairesi de olabilir, ev de olabilir. Bu iki katlı, siz ikinci katı kullanacaksınız arkadaşlar. Veyahut şu anki yaşadığınız yer ikinci kattaysanız orasını bayağı bir düzenlemeye çalışacaksınız. Yani tamiratlarınız var. Onları tamamlıyorsunuz arkadaşlar. İki kişi de yardım edecek tabii ki de size. Çok güzel vakit geçireceksiniz. Burada küçük bir melek var arkadaşlar. Muradınıza eriyorsunuz. Çok yakın bir zamanda hayırlı haberler alıyorsunuz. Uzaktan gelen bir haber olacak bu size ve çok mutlu, sevinç içinde olacaksınız. Pozitif düşünün arkadaşlar. Negatif düşündüğünüz halde hep kötülükleri üzerinize çekiyorsunuz. Lütfen pozitif düşünün ve siz de göreceksiniz ki her şey böyle olması gerektiği gibi olacak. Bırakın oluruna her şeyi. İsminde İ harfi bulunan bir beyefendi ve bir bayan var. Onun da isminde İ harfi var. Bu kişiler size bir teklifte bulunacak. Çok teklif alıyorsunuz gerçekten. Bu ikinci teklifiniz olacak. Bu kişilerle bir görüşme yapıyorsunuz. Size geliyorlar. Bir başka kişi hakkında konuşuyorlar. Yani isteme, onaylama. Bir şeyi onaylamanızı bekliyorlar. Çok hayırlı bir haber alıyorsunuz. İki vakte kadar çok mutlu olacaksınız. Bu haber bütün aileyi mutlu edebilir. Nefes alırken böyle kalbiniz sıkışıyor mu arkadaşlar? Tam olarak bilmiyorum. Lütfen eğer ki öyle bir şeyiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kalple alakalı problemleriniz olabilir arkadaşlar. Nefes darlığı da çekiyorsanız.
Bunun tedavisi var. İsminde C veyahut S harfi olan birine gidebilirsiniz. O kişi size yardım edecektir arkadaşlar. Çok böyle içinize atıyorsunuz her şeyi. O yüzden böyle oluyor. Çok güzel, hayırlı bir haber alacaksınız. Bir çocukla alakalı olacak. İsminde S ve A harfi var. Böyle yeni bir şeyler deneyeceksiniz arkadaşlar. İcatlar falan, yani bir şeyler, yenilikler yapmaya çalışacaksınız. Bazı şeyleri değiştirmeye çalışacaksınız ve bunu da başaracaksınız. Sadece sakin olmanız gerekiyor. Bir şeye kendinize adapte edin ve her şeyi oluruna bırakın arkadaşlar. Her şey düzelecek inşallah Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, bugün kahve falımız da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.